Hani onlar ahireti inkar ediyorlar ya. Ahireti inkar edenler bize soruyorlar. Diyorlar ki ahireti gördünüz mü? Aslında bizim sormamız lazım. Sen ölüp de ahiretin varlığını yokluğunu gördün mü ya ki sen böyle inkar ediyorsun? Yani sen bu hayatı bitirdin, yaşadın, öldün. Baktın ki ahiret diye bir şey yok. Şimdi gelip rahat bir şekilde konuşuyorsun. Sana bu hayatı veren, seni bu hayatta var eden ve senin kendini tanımanı sağlayan aklı sana veren, beyni, zihni, zekayı sana veren Allah diyor ki sana bu hayatı ben verdim. Bu hayatın sınav ve sonra tekrar seni yaratacağım ve yaptıklarından hesaba çekeceğim. Ama senin hiçbir bilgin olmadığı halde, hiçbir delilin dayanağın olmadığı halde ne diyorsun? Sadece hayatımız bu dünya hayatıdır. Ahiret diye bir şey yok diyorsun. Bu tamamen bir bilgisizliktir. Evet, Allahu Teala öyle buyuruyor. Ve ma lehum bizalike min ilm. Onların bu konuda hiçbir bilgileri yoktur. İnhum illa yazunnun. Onlar sadece zannediyorlar. Öyle zannediyorlar. Hayatın sadece bu dünya hayatı olduğunu zannediyorlar. Bu dünyadan sonra başka bir hayatın olmadığını zannediyorlar.